Elimi göstereyim önce. El sakat tabii ki. Beyler hoş geldiniz. Başlıyoruz. Tamam böyle iyi mi? Aldım. Aferin. Gol mol yok, hadi devam. Bravo bravo Berkay, devam et bunlara. Benim. Bu vurur. Bu vurur ama. Neredesin lan? Al, al. Lan beyaz. Çık öne, çık öne, çık öne. Öne çık lan.
Çık öne çık.
Aa! Lan çıkın öne. Aferin. Bu maç bitmez aga. Çık öne. Yapacağım bir şey yok abi benim bu topa. Yakın direği kapatıyordum. Vallahi hak ediyoruz bu golleri ya. Takım ne zaman açılacağını bilmiyor. Doğru söylüyorsun. İlla herkesi tek tek elimizle yönlendirmek lazım. Berkay, Berkay gözünü seveyim, kaleye vur bir iki tane be.
Vuracağım abi de top gelse.
Gelmiyor top aynen. Abi Ramazan hamlesi gelmez mi? Ramazan yok. Ramazan yok mu?
Sıkıntı yok, şimdi atarız.
Ramazan buradaydı. Nereye gitti?
Var mı?
Ramazan var ya. Abi alın çocuğu oynasın. Alın çocuğu oynasın. En azından top tutuyor ayağında. Aferin, devam et. Yaz lan. Oğlum at lan. Umutlandır lan. Umutlandır lan. Gol mü? Oğlum atın lan. Aferin Ramazan. İşte Ramazan abi. Ramazan'la oluyor. Kaç kaç? 2-1 mağlubuz. Kamera nasıl altta lan? Ne kadar kaldırayım daha? Sakin. Berkay be. Oğlum dondu mu lan yayın? Oyna, oyna. Rıza önün açık, deneyeceksin mi? Geri ver.
Berkay gel dene, Berkay gel dene. Berkay gel dene.
Allah için kaydetiyor şunu.
Biri şut atsın lan buradan. Berkay gel vursana oğlum. Rıza bırak vursun. Rıza bırak vursun. Önü kapalı bak, önü kapalı. Yerden bir şut. Heh. Oğlum zorla gol mü attırayım size ya? Zorla gol mü attırayım size Berkay?
Ya ben atacaktım, sen Berkay diyeyim ya.
Adam iyi vuruyor oğlum, vursun. Bir tık tamam yeterli. Ayrılmayın. Furkan bunu götürsene buradan. Evet. Oğlum barajın. Abo iyi misin? Hadi be, haydi be. Çık kafaya. Hocam. Nasıl devam ya? Sen dalga mı geçiyorsun? Faul bildiğin ya.
Kafama vurdu ayağıyla ama olsun.
Beyazlıyı al, beyazlıyı al.
Öne bak.
Lan lan lan. Berkay, Berkay.
Geldi.
Out. Ne oldu? <laughs> Önünde dur, iki baraj istiyorum yine. Çık git, çık git. Ver pasını. Berkay git dene Berkay. Berkay. Git vur bir tane daha. Bırak lan, bırak topu, bırak topu. Aferin, aferin olur. Aferin olur. Öne çık, öne çık, görmüyorum.
Bitir. Bravo lan. Bitirin artık ya. Aferin.
Oğlum uyudunuz ha.
Ulti abi, Ulti abi diye bağırıyorum amına koyayım.
Adamlar 3 kişi benimle uğraştı yani siz ne yaptınız o sırada?
Abi Ulti abi de buraya bağırdı. Adamlar pozisyon
Sana adam oynuyor. Bravo. Haydi haydi. Hadi Rıza lan, hadi lan.
Hey! Çık. Ver abi, ver abi, ver abi topu. Ramo devam. Gol! Ah! Oğlum indirme o topu. Gol! Nasıl lan? Nasıl, nasıl, nasıl? Öne çık Furkan, gelme. Öne çık Rıza. Oğlum nasıl girdi lan? Bunu kendime yazarım ya. Çıkartmam gerekiyordu. Bırak. Hikmet. Oğlum hadi lan. İstedim şu maçı alın lan. Devam et. Yaz lan. Oğlum at onu ya. Hulusi abi at be. Of. Lan kaleci ne yapıyorsun oğlum ya? İndirme, indirme lan. Furkan.
La gelsenize.
Öne çık, görmüyorum. Öne çık.
Sabri, Sabri.
Aferin Berkay. Faulü çalsana lan. Faul yok mu lan?
Sabri. Bir daha. Bir daha. Yok yok orada 3 kişi var. Gel lan bir de bu şundan. Tamam tamam. 3 kişi var diyor.
Oradaki faulü nasıl görmez? Hadi gel. Hocam gör gör.
Tamam tamam gördüm. Bravo. Topu al, topu al. Lan topu al. Oğlum topu al, topu. Topu al, topu al. Tekte vur lan. Hadi be oğlum, nasıl kaçırdınız bunu ya? Biraz böyle gel. Hocam, hocam. Kov onu da, kov onu da.
Hocam.
Önüme geçiyor bak, ittiririm. İttiririm bak.
Ramazan orta, Ramazan orta.
Elle.
Hoca hey! Ya.
Maçı bitirdi maçı. Gel gel gel. Gel. Ayağına sağlık.
Hoca yok vallahi yok ya.
<laughs> Kral gel gel oğlum. Güzel top oynadın, helal olsun. Aga. Oğlum ne güzel yayın vardı. O kamerayı yukarı kaldır diyen çocuk. Onun yüzünden kamerayı kapattım. Beyler Twitch yayınları devam edecek. Hiçbir mesajınızı cevap veremedim ama sahura kadar yayın yaparız ya, soru cevap. Hadi Allah'a emanetsiniz.